Merhaba arkadaşlar, sorumuzdaki kesirleri görüyorsunuz. Kesirlerin paydasında beş olduğu için toplam sandalye sayısına beş x demek istiyorum. Buradan da diğer değerleri seçelim. İkinci ifadeye bakarsak eğer, eğer pistte oynayanların hepsi yerlerine oturursa salondaki sandalyelerin dört bölü beşi doluyor. beş x'in dört bölü beşi ne yapar? beş x'i dört bölü beş ile çarpıyorum. beşler gitti, dört x. E, dört x'i dolacaksa o zaman burada düğünde toplam kişi sayısı dört x olacaktır. Oynayanlara biz A kişi diyelim. Oturan kişi sayısı ne olur? Burada toplam kişi sayısından yani dört x'ten oynayan kişi sayısını çıkartırsam oturan kişi sayısı da dört x eksi A olacaktır. Birinci ifademizde şu söylenmiş. Oyun pistinde oynayanlardan her biri salonda oturan farklı bir kişiyi oyuna kaldırırsa salondaki sandalyelerin iki bölü beşi boş kalıyor. Yani üç bölü beşi dolu olacak demektir. dört x eksi A kadar oturan kişi var. Oynayan A kişi var. Bu A kişinin her biri bir kişiyi oyuna kaldırırsa A kişiyi oyuna kaldırmış olur. Yani son durumda oturan dört x eksi A, A kişi oyuna kalkacak. Yani toplamda dört x eksi iki A olacaktır. Bu da üç bölü beş doluluk oranına eşit olacak. beş x'in üç bölü beşi nedir? üç x. dört x eksi iki a'yı üç x'e eşitleyebiliriz. Bu burada kalsın. Soruya şöyle devam ediyorum. Salonda oturan kişi sayısı, oturan kişi sayısına biz dört x eksi a demiştik. Bu sayıyla oynayan kişi sayısının farkı yüz yirmi olacakmış. Oynayan kişi sayısına da a demiştik. Çıkarırsak bu fark yüz yirmiye eşit. Sonuç olarak hesap yaparsak dört x eksi iki a değeri yüz yirmiye eşit olacaktır. dört x eksi iki a'nın da biz üç x olduğunu bulmuştuk. Yani üç x eşittir yüz yirmi. Buradan x değeri kırk çıkar. Sorumuz şu. Düğün salonunda toplam kaç tane sandalye var? Biz bu sayıya beş x demiştik. X'e de kırk dedik. beş ile kırkı çarparsak cevabımız iki yüz olur. Seçeneklere baktığımızda cevabımız A seçeneği. Başarılar.